Merhabalar arkadaşlar, Hayriye Mutfağıma hoş geldiniz.
Kendi halinde bir insanım ben.
Hayriye Mutfak'tan İstanbul'dan selam, hayırlı cumartesi diliyorum.
Elimdekilerin kıymetini bilirim. Kimsenin zenginliğini kıskanmam.
Ve YouTube'dan ve TikTok'tan canlı yayında böyle bir
Kendim mükemmel değilken dünyada mükemmeli aramam.
çarlison biberden dolma yaptık arkadaşlar.
Çok fazla dostum yoktur. Ama dost dediğimi asla bırakmam.
Tabii kıymasını biraz fazla kızarttık ve bu şekilde kızarttık canlı yayında hepsini öyle kızarttık.
Sözlerim ve yüzüm sert olabilir. Ama en azından kimsenin arkasından konuşmam. Ve vicdanım rahatsa kimse umrumda olmaz.
Tabii zeytinyağıyla kızarttık. Sonra soğanla bayağı bir
Bildiğim yolda yürürüm,
açtık soğanla.
ardıma bakmam.
Bazılarını da açtık, sert olanları gördüğünüz gibi hiç dağılmadan nefis ve nanesiyle zeytinyağını hafif üzerine döktük. Tekrar sosunu ama domatesini altına rendeleyin. Domates tadını nefis alsın. İçine domates koyulmuyor arkadaşlar. Onun için altına ve üzerinden domates rendeliyoruz. Ve sarımsak da güzel oluyor. Ben sarımsak yapmadım. Sevmeyenler var ailemden. Çünkü sarımsak da güzel yakışıyor buna. Hayriye Mutfağıma hoş geldiniz ve Hayriye Mutfağımdan gördüğünüz gibi güzel tarifler geliyor YouTube'dan ve TikTok'tan. Evet, içeceklerimizle bugün böyle bir değişik bir menüyle geldim. Değişik dediğim arkadaşlar genelde kabak, patlıcan ve diğer biberden paylaştığım için bunun lorunu da yapıyorum ben. Onun için nefis oluyor. Yoğurtla da yeniyor. Zeytinyağlı ve kıymalı. Hangi kıymayı tercih ederseniz taze kıyma olsun. Tavuk kıymasından da oluyor. Normal kıymadan da oluyor. Hoşçakalın. Evinize huzur ve bereket diliyorum Hayriye Mutfak'tan. Nefis bir tarifle geldik. Hayriye Mutfak geldi. Çarlison biberden çok güzel bir fırınlama, dolmalık dolma fırınlama. Ve arkadaşlar ince olduğu için kabuğu bunun inanın lokum gibi çok güzel oluyor. Nefis oluyor. Yemek isteyene yoğurt dökerek veya ayrı ayranıyla, fantasıyla içmek isteyene, yemek isteyene nefis bir tarif. 3 aylarda bütün ölmüşlerinizin bana beğeni ve yorum yapan, düzgün yorum yapanlara saygı duyuyorum. Ve beni takdir ettiğiniz için de teşekkür ediyorum. Daha fazla YouTube'dan da arkadaşlar ve güzel yorumların gelmesini istiyorum. Allah nasip ederse de YouTube'da canlı yayınım olacak. Hoşçakalın Hayriye Mutfak'tan. TikTok'tan yaptık ve canlı yayında. Biraz videolar uzun sürdüğü için arkadaşlar canlı yayında biraz daha sonradan da anlatarak videomu atıyorum. Onun için problem olmuyor. Bazen de video da geliyor. Hoşçakalın Hayriye Mutfak'tan bir çarlison biberli. Ama çarlison biberiniz biraz şey olacak arkadaşlar. Sivri olmayacak. Böyle esnek ve geniş olacak. Hayriye Mutfak geldi. Hoşçakalın. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hayırlı tatiller.